Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bugün ne yapıyoruz? Arkadaşlar size bugün kısa ve öz bir video çekeceğim. Bugün ne yapıyoruz? Bugün hem Airline'a yirmi dört salkama lastik takacağız. Hem garajı düzenleyeceğiz hem de satılık malzemelerimizin fotoğrafını çekeceğiz. on dakikalık bir video olmasını düşünüyorum. Tahminimce telefonumun zaten alanı kalmadı videoları stokladığımdan dolayı. Videoları montajlayıp montajlayıp YouTube'a atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ee, attığım videolar biraz aralıklı gelebiliyor yani. üç günde bir attığımızdan dolayı yani ben hem çalışıyorum hem staj görüyorum hem okula gidiyorum hem size video çekmeye çalışıyorum. Hem dükkana gidiyorum hem dükkanda uğraşıyorum. Kuşlarım var, kuşlara bakıyorum. Köpeklerim var, köpeklerime hizmet etmek zorundayım. Yani arkadaşlar siz de bu yüzden biraz hoşgörülü olursanız yorumlarda ve Instagram hesabımızda ona göre yorumlar yaparsanız teşekkür ederim sizlere. Bir de aramızda bu hobi yapmaya uğraşıyorum. İşte bisiklet işiydi, aldı, sattı, şöyle cart curttu. O zaman arkadaşlar hızlıca videolarımıza geçelim. Airline'ı getirdik. Şu maşamı, gerçi bunları satılık diye koyacağız. Bu bisiklet toplayacağız bugün yalandan da olsa. Şu iki salkanı lastiğimizi alalım. Hatta arkadaşlar aklıma şöyle bir fikir geldi. Bu eski diskini de takmaya karar verdim. Eski diskini de takacağım Airline'ın. O zaman devam ki. Evet, yirmi dört salkanolarımız Artvin'den geldi arkadaşlar. İnce yanak, kalın yanak değil. İnce yanak tercih ettim çünkü yere bir tık daha yakın olmasını istiyorum. Kışın kaldıracağız zaten bu bisikleti, bilenler biliyor. Ve malzemelerimiz içeride. Kışın yanlayıp drift videolar çekeceğiz. Bunun ön ee, şurası yalama arkadaşlar. Şöyle biraz Yasin gelecek. Anam Yasin'i arayayım arkadaşlar. Aletleri getirsin bir dakika arkadaşlar hemen. İlk önce ön lastiğimizi söktük arkadaşlar. Disk takılmak üzere yani olduğundan dolayı diski takacağız şimdi. Disk takma videosunu da e, kanalımızda var, onlar mevcut. Bunları zaten bu videoyu hemen şey çekeceğim arkadaşlar. Yani nasıl söyleyeyim size. E, göstergeç tarzında yaptıklarımızı çekmeyeceğiz. E, zaten hepsini tekrarlamanın bir anlamı yok. Kanalda hepsini bin kere belki de yapmışızdır. O zaman arkadaşlar şu ön lastiği sökeceğiz. Şambiyellerini falan indireceğiz. Bunlara takacağız. Bu lastikleri bisikletimize takacağız. E, bu arada sıfır sıfır sayılır. Yani burada barkodu falan var yani arkadaşlar. İnce yanak dediğim gibi, kalın değil. O zaman arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar ön taraf nazara geldi. Ee, nasıl göstereyim size? Gördüğünüz elimdeki altmış tane yaması olan şambiyelin ucu koptu. Ee, ömrü buraya kadarmış. Yasin, Yasin de arkayı takıyor. Şimdi içeriden yirmi dört şambelim var diye hatırlıyorum. yüzde doksan var diye hatırlıyorum. Bulabilirsem onu takacağız. Bulamazsak yirmi altı takacağız. Şimdi şuradan da biri çıktı geliyor, bakınız. Buradan da bir
İki tane dolmuş geçmişti.
Buradan da bir Samet Baba geldi. Ne?
Yandan geçti.
Sametciğim, N G altı yüz elli bana hayırlı oluyor mu inşallah?
otuz yedi geçti.
Aynen, muhtemelen Muhammed'e satacağız arkadaşlar. Ne güzel onlarla uğraşıyorduk. En son sallama getirdik.
Sallamayı da bir gör amına koyayım. Bizim evdeki ekmek bıçağı daha keskin.
Ben getireyim dedi. Ben tamam dedim, getirdim. Şunları saplayalım dedi. Bir, bir buçuk falan izlemiş.
Bir dakika ya.
Arkadaşlar Yasin'cim bir direksiyonumuzu bir düzelt.
Tabii efendim.
Öndeki salkano yazımız pek fazla gözükmüyor. Onlar temizleyince çıkacak da arkadaki salkano yazısı acayip güzel çıkıyor.
Allah Allah.
Arkası biraz daha temiz. Kırmızı boyası falan yani şu alttaki şu kırmızı ne yazıyor orada?
Ne yazıyor Muhammet?
X M G falan bir şeyler yazıyor orada.
Aynen Muhammet.
Daily X C M.
Ha, şunun öndeki yazısı biraz yani eski.
Salacağım.
Öbürü öbürü sarıydı.
Tabii Muhammed.
Öbürünü takacaktım aslında. Sarı benim daha çok hoşuma gidiyor.
Aynen Muhammet.
Öbürünün eşi yoktu ama.
Geçme Muhammet Köprüsü'nden.
Bakın mesela arkadaşlar size
<laughs> Geçen Mahmut.
<laughs>
size bunda bu da salkona lastik.
Hepsi Salkona. Şunu da Muhammet taktı, bu da Salkona.
Yani bizde salkon arkadaşlar, salkon hastalığımız var.
Hayırdır ya. Her yer Salkona.
Samet'te ümit hastalığı başlayacak on gün sonra.
Aynen. Muhammed'e satıyorum arkadaşlar bunu bir uça.
Vay ters gidiyor.
Bunu da inşallah ben alacağım.
Allah nasip ederse satacağız bunu.
Vallahi arkadaşlar bana demeyin ki arkadaşlar yani Muhammet abi bisikleti ucuza falan aldın demeyin. iki bin liraya bin yedi yüz liraya kadar indirdik, alan olmadı.
Vallahi ya. Yok.
Yani en son ben alacağım artık.
En fazla Muhammet verdi yani.
Aha.
En fazla Muhammet verdi.
Vallahi.
Yani.
S T R'yi çek bir dakika.
Yasin bizim iki öbür S T R'yi de getirsene içeriden.
Sonra
Getireyim.
Getir getir getir.
sonra da duruyor.
Çeyizlikleri getiriyorum.
Getir baba çeyizlikleri.
Arkadaşlar bence bir buçuk iki bin on iki model ve çok her yeri dökülüyor. Masraflı çok.
Oo, onun bu S T R'nin etiketinden bulamaz mıyız ki?
Ama Muhammed'e sor. Muhammed bu bisikletin masrafı kaç lira? Açıklar mısın?
Bu bisikleti sıfır ol sıfır olarak binmek istiyorsan altı yüz yedi yüz lira harcayacaksın.
O da değmez de. Şuna bak. Bir bisiklet parası.
Bu
Hemen hemen.
kim geliyor la?
Şimdi
Ne oldu?
Sıfır lan harbiden.
Oğlum sıfır diyorum ya ben sana. Baksana bak fabrikanın etiketine bak.
Fabrika etiketi bile duruyor.
ne diyor lan?
Vay be.
Bak şş. Kardeşim çek. Ayar.
Vay vay.
Sıfır dedik de yani kapaklarına kadar orijin yani.
Kapakları da var. Kapaklar gibi.
Vay anam, o kadar da değil.
Böyle koy da şöyle.
Çeyizlik.
Çeyizlik bir misale.
Çok da bir fark yok değil mi la Yasin? Ama olsun ben gene de soldakinden alacağım.
Çok da farkı yok da.
Şu da ayrı bir güzel duruyor lan.
Aynen onu Enis'e yollayalım. Sana bulurum ben.
Tamam.
Bak gel gel. Yaklaş. Bu orijinal bak. Gördün mü? Kenarlarından çıkartmışlar, yapıştırmışlar.
Orijinal değil değil mi?
Yok orijinalinde şey siyah boya yok.
Şey he o aynen bak şuradan belli.
Şu, şu daha iyi duruyor.
Bak bak görüyor musun?
Belli zaten belli belli
Aynen.
Tipinden de belli.
aynen anladım.
Şuralara rötuş boyası yapacağım da bilmiyorum ne zaman yapacağım artık.
Logan denen bir markanın güzel bir şey ya. Oğlum ama kalına da benziyor ya Yasin.
He la.
Allah çarpsın.
La yok kalın boğaz değil oğlum ya.
Kalın boğaz değil de seninkinin boğazından biraz kalın gibi duruyor.
O ne lan?
Ne oldu la? Bomba patladı.
Ensar.
Neyse Ensar gelmez daha, saat kaç? Altı buçuk saat, bir saat var Ensar.
Ha. Kim ki acaba?
Yasin geldim ben yazmış. O zaman arkadaşlar şu içeriği bir toplayalım.
Ee,
Samet sen burada kendince bir yorum yap lastiklere, şambellere.
Aynen. Arkadaşlar bakın.
Abone olun, abone olun, kendini tanıt.
Tamam. Arkadaşlar dizdik. Para bizde.
Dört teldir, mört teldir. Alayı bizde arkadaşlar. Şuna baksanıza, alayı bizde. Baksanıza şuna, alayı bizde değil mi abi? Şu şase de var. Alayı bizde. Kralı bizde. Tek tek dizeceğiz. Daha da geliyor. Şunlara bakın arkadaşlar, şöyle tek tek. Bakın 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 bakın. Daha da geliyor. Bu da N G altı yüz elli. Hayırlı isteyene bakalım, Muhammed'e satacaktı. Bu da dört T. altı yüz T L ediyor bu jantlar. N G altı yüz elli de böyle. Airline de piyasaya görülecek. Az kaldı. Bunu da yapıyoruz. Bakın onu da şöyle yapalım. Kralı bizde baba.
O kralı bizde yani bak şu bisiklete. Arkadaşlar diziyoruz. Bakın şöyle. Alayı bak. İşte geliyor.
bin lira alayım.
Geliyor.
Arkadaşlar parçalara bir bakın.
<laughs> Oğlum daha da oha.
Biliyor musun?
Evet. Kaç tane yaptık? Al. Ne diyorsun lan? Bu kadar şey nasıl getirdin?
Bak şeyler dize dize.
Sen nesin lan?
Bak garajı dö döneceğiz yani.
Yani görüyorsun arkadaşlar para bizde yani.
Lastiklerini, şambelleri.
Sadece şunlar bir nereden baksan sıfır motor parası.
Bekle ben Yasin içeride ne var ne yok getir.
Oğlum bunlar satsan rahat bir kup alırsın sıfır. <laughs> Arkadaşlar şunlara bak, dört teldir dört teldir.
Başlıyor oradan bak sen çek başladığı yerden çek.
Bak şuradan başlıyor. Bak. Buradan başlıyor daha da geliyor bak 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 bak.
Çek yukarıdakiler çek. Yukarısı zaten bir dakika arkadaşlar.
Daha yukarıda var mı?
iki bin lira, bin beş yüz, beş yüz, dört bin lira yukarıda var zaten.
Sadece dört bin yukarıda. Sadece daha.
Yo dur gidonları saymadım. Dört buçuk yukarıda var sadece bak arkadaşlar ona göre.
Ananı.
Gel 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 çek çek çek.
Oy. Ne diyorsun ha?
Burayı çekmen lazım bak.
Sıfır Salcano Efes sıfır.
Salcano Efes'ten çıkma bak.
Jelatin.
Bak jelatin,
Ana.
Jelatin sıfır.
jelatin üstüne bak.
Yasin bunu basmıyoruz.
Basacağız.
Yok ben sana başka jant veririm, bunu bastırmam ben sana ya.
<laughs>
<laughs>
Ben bunu şey, boynuma asar onu gene bastırmam.
Yok abi.
Vay.
Sal, bak Efes'in pedalını basacağız bak.
Arkadaşlar.
Salcano çek bakayım.
Bakın şöyle arkadaşlar görüyoruz.
Jelatin üstünde.
Şuna bir bak lan.
Çek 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 çek. Orijinal.
Ananı satayım, şuna bakın arkadaşlar. Oğlum. Sen şaka mısın?
Orijinal. İnşallah Mami yani izin verir de.
Arkadaşlar.
Zaten benim de.
<laughs> Nasıl lan? İyi almışsın lan.
İnşallah.
Oğlum iyi lan.
Tabii lan. Şey, Dakika Yasin kardeşimize, adaşıma buradan teşekkür ederim.
<laughs>
Bu da orijinal Salcano.
Vallahi verilmeyecek fiyata verdi, Allah razı olsun.
Oğlum iyi lan. Oğlum bunu nasıl dizmiş? Şuna bak arkadaşlar. Ne kadar var Yasin burada?
Burada on milyar vardır.
Bak bir dakika gel kafadan hesap yapalım gel.
<laughs>
Gel.
Dur bir dakika. Şunların yerini değiştir bir.
Bir dakika dur bir dakika. Hesap makinesini açayım.
Ay aç baba.
Biraz.
Yasin hesap makinesini aç.
Yalan duruma çıkmayalım. Sonra götüne uyduranlar olacak.
Aç baba Yasin.
Evet.
Bak en ölü fiyat yani hemen hemen ortalama ölü fiyatlara bak. sekiz yüz jant lastik.
Şu.
Yazın yaz sekiz yüz. sekiz yüz elli yaz.
Sekiz.
sekiz yüz elli.
sekiz yüz elli. Gel baba.
Tamam.
Piramit.
Hatasız boyasız piramit. Boyalı da gerçi Samet'te disk uyumlu piramitlerimiz.
Disk uyumlu.
Ne diyorsun lan?
Bu da dokuz yüz.
Üstünde üst, dur hayır üstünde orijinal mitaş lastikleri var.
Ay yok la yok pardon.
Bir buçuk milyar buraya yaz kardeşim.
Bir buçuk milyar hemen.
Ne diyorsun lan?
Bir buçuk buraya yaz.
Evet artı.
Şasemiz var beş yüz şase yaz. Şu anda boş şasemiz.
beş yüz de şase.
O da para ediyor arkadaş.
Dolu dolusa.
üç yüz baba ön disk uyumluya yaz. Normalde üç yüzden fazla eder de.
üç yüz.
Bir de ölü fiyatlarına daha koy arkadaş.
yirmi dört yirmi dört X Pro'lar var.
Aynen öyle.
Arka X Pro sadece. Ön çift takımı var. Buraya da bir beş yüz yaz baba.
Ne diyorsun lan?
İç şamelleri yok.
Yukarı bir sayma.
Dur dur yukarıya gel.
Gel iki bin.
iki. Bir, bir buçuk ölü bak.
Nasıl la?
Bir buçuk. beş yüz. dört. Yani üstündeki gidonlarla falan buraya bir dört buçuk da baba. Dört buçuk da
Buraya tam komple dört milyon dur.
Şunlar da daha var. Daha pedalı saymıyorum.
Dur dört buçuk da oraya.
Pedalı saymıyorum değil mi?
Onlar dört buçuk.
Tamam burada dört buçuk yukarıda.
Tamam pedal da sayalım hadi. Pedal da bedavadan gidelim. Dört buçuk yazdın mı?
Yazdım.
Dört buçuk.
Dur kırk beş bin yazdın.
Ha, tamam yazdım.
Oha ne kadar.
Buraya fiyat çektik. Gel baba.
Gel babam hatasız disk. Ön disk uyumlu, arka disk uyumsuz dört tel.
Bak hata.
bin lira yaz baba buraya.
Ne diyorsun lan?
dokuz yüz lira yaz da arkada disk uyumluluğu yok. dokuz yüz yaz.
Olsun.
Doğru lan.
Bin diye kanka. Şu an Mehmet amca zaten en kötü jantları beş yüz lira.
dokuz yüz.
Hatası ahırda yeni yapıldı. Bu yirmi dört şey yirmi altı yirmi altı.
Ön piramit. yirmi altı ön piramit. yirmi altı ön arka üç yüz yaz baba buraya. Yani çünkü şey arka disk arkası şey yok.
Yazdım baba. Tamam evet. Diğerlerine geçelim.
üç yüz. Ee, bu bitik. Şu gördüğün şuraya da. Bak gel baba şurayı da çek.
Toplam.
Bir milyar yaz ya. Yazayım mı?
He?
Bir milyar yazayım mı?
Yok bir milyar yazma. Toplu buraya da altı yüz yaz.
beş, altı yüz, beş. Tamam altı yüz yazayım.
altı yüz yazdın da yaz. Yazdın altı yüz. Gel gel.
Saymaya geldi. <laughs>
Üstünde C M R jantlarıdır. Bu şekilde bu bisikletimize de bir üç, üç gelir mi?
üç, üç gelir.
üç, üç buraya yaz baba.
Gelir ya.
üç de buraya yaz. Gel. Garaj tanıtımı arkadaşlar gel.
Gel. Gel gelin gel gel.
Ben bir şey demiyorum.
Gel gelin gel. Gel kardeşim. Gel kardeşim.
Çek.
Çek. Aha
Ay, orijinal.
Ana.
orijinal hat bak.
Hatasız, boyasız Nova. beş bin lira buraya yaz. Yaz beş bin buraya yaz.
Ne diyorsun lan? Şuna bile beş bin ha.
Dur beş bin.
He.
Arkasındakine de arkasındaki de S T R falan geliyor.
Yazdım.
Sen bu şekilde araç dört buçuk eder mi bu da?
Oo balık şası.
Eder oğlum, dört buçuktan fazla eder de neyse biz ölü fiyatından
dört buçuk buraya yaz.
Aynen güzel bir
hesaplayalım.
beş yaz, beş, beş,
fiyat.
beş yazayım, beş yazdım baba.
beş yazsın, beş. Tamam gel öbür bisikletimize geçelim.
Gel, gel gel gel.
Evet senin ama ama.
Video uzun olmasın gel.
<laughs> Ananı
Çek.
Baba sekiz yüz buraya yaz, sekiz yüz yaz buraya.
satıyor.
sekiz yüz çok öyle de neyse.
Ne diyor? Oha.
Gel Samet gel. O sekiz yüz çek çek çek.
Gel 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 çek çek çek.
Uzatmasın uzatmasın. bin yaz buna, bin yaz.
bin mi?
Hatta ona bin lira.
bin iki yüz yazayım ya.
bin bin yaz. bin iki yüz yaz, bin iki yüz yaz.
Tam yazdım.
Gel baba.
Arkadaşlar biz öbür fiyatlardan daha diyor.
Oha.
Yukarıda bak yukarıda arkadaşlar Ümit Mirage var. Ölü fiyatını çek. üç buçuk yaz baba oraya. Ölü fiyatı bak.
Doğru la hadi.
Oğlum.
üç yazdım üç buçuk.
beş yüz.
Suriyeli paket var. bin lira ona yaz ama bak en ölüsü. Suriyeli paket bin lira.
Oha o bile bin lira.
Ona bile bin. Gel baba. Gel gel.
Mami biri mi arıyor ne oluyor?
Gel içeri içeri gel.
Video kapandı.
Gel gel.
Bakayım mı?
Birisi arıyor dükkan Enes.
Oğlum içeriden daha lastiği çıkartmamışız lan.
Evet arkadaşlar geldik.
Gel gel gel.
Geleyim baba.
Oy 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 oy. Yasin Yasin Yasin.
Ana yakıt lan lastik.
Dur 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 double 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 jump. Double mil double mil double mil.
Ne diyorsun lan?
Aldım mı? Tamam.
Yasin çek.
Çek çek.
Ananı
Videoda değil mi?
altı yüz liraya yaz double mil.
evet.
Bak çek double mil.
altı yüz. Yanaklıyı göster. Yanaklı kalın yanaklı görmesin.
beş yüz yaz, beş yüz yaz.
Buna beş yüz bak.
Kanlı yanaklı.
Sıfır. Yani sıfır da yani az kullanıldı.
sıfır beş yüz.
Sıfır ayarında gibi.
Sıfır ayarında.
Bir dakika dur yukarıyı çek.
Aynen öyle.
Bak bir bak.
Bak dede çamurlu.
Dede çamurlu. Şu ön takım. Bak burada bir ön takım var.
Oha.
Şunlar var.
Gel çek.
Yasin buraya üç yüz gider baba buraya. Yani gene ölü fiyat.
Yani üç şey aynı.
Ölü fiyat ha.
Ölü fiyat baba bak. yirmi dört salkano. iki tane.
Oha orijinaldi.
iki tane de bak. Arkası güzel. Ön tarafı yani üç tane burada var. Buraya da bir
Aç yazalım buraya.
bin beş yüz.
üç yüz elli gider baba buraya.
Tam üç yüz elli diyelim.
üç yüz elli. Çek at.
Şurayı çek çek gel gel.
Dur dur gel.
Direkt buraya rastgele fiyat çekelim.
Dur bak. Dur rastgele fiyat yok. Ayaklık.
Bak ayaklık şey baskılara göre ayarlandı kardeşim.
iki, iki yüz ayaklık.
Hmm.
Oraya iki yüz yazdık.
iki yüz daha yaz baba ayaklığa. İki tane var.
iki yüz daha tamam.
Çeki.
Makamlara makamlara yüz elli yazıyorum.
Dur. Çekiye yüz lira yaz. Verilmez yüz liraya.
Oha oğlum.
Buraya babam elli lira yaz.
<laughs> Onu bile hesap her şey.
elli liraya o da verilmez.
Dur. Koltuk var. elli liraya buna yaz koltuk. Bak amatör ha. Bir tane bir tane daha amatör bak.
Ama söylese yüz, yüz elli.
İki tane amatörlü koltuğumuz var.
O zaman dört yüz beş yüz yapıyorlar.
Evet yazdım.
bir, iki, üç, dört, beş. beş tane diskimiz var. yüz elli liradan yok.
Yüzde en hesaplasak beş yüz.
yüzden beş yüz lira.
dört, beş yüz gelir.
dört yüz yaz, dört yüz. Fazla yazmayalım, dört yüz yaz.
Kısa, kısaca stoklamasını yapıyor arkadaşlar.
Şu an hasar kaydını çıkartıyoruz buranın. Ha.
Şey sivri iki yüz elli baba. iki yüz elli baba.
iki yüz elli baba sivri elcikleri yaz.
Vay amına bak.
elli lira bir koltuğumuz daha var, elli lira yaz.
Ne çok boş var lan.
Aktarıcı, zincir, yüz elli lira buraya aktarıcıda zincire yaz yüz elli lira.
Bunlar.
Bir de şu şey poşette var, poşeti.
Ver.
Shimano. Zincir aktarıcı.
Şimdi arkadaşlar burayı da çek.
Ne diyorsun lan?
Shimano. Yani çakma ama.
Orada dört yüz eder.
Zincir yüz elli, sen buraya yüz elli de yaz.
dört bak ben çok, ben dört yüz dedim bak Muhammet öyle fiyat dedi yüz elli diyor.
Tamam yüz elli yazdım, çıkartmayalım hadi.
Bak bunlar.
Şam'ı alamaz, onun markını alamazsın o paraya.
Şuna elli lira yaz lan. İki tane makam iki yüz lira yaz. İki tane makam iki yüz lira.
Biz neyse doğruları söylüyoruz arkadaşlar. Neyse o.
Özel yapım o makam.
Özel yapın bunlar. Dur bakayım şunları bir, bunlar, şunlar para etmez, bunları alalım.
Özel yapıyor.
Bir çift uzatmamız var, iki yüz lira buna yaz da arkası nerede bilmiyorum. Arkası da garajda da.
Yani var ama arkası
Şimdi ben göstereyim istersen.
Var ama. Kaç para şimdi?
toplam.
Topla, toplayayım mı?
Dur bir dakika dur, toplama daha şurası var. Buranın içi var.
Vay amına koyayım.
Buraya komple beş yüz diyeyim ya.
Dur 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 dur. Dur. Dur bir alayım ben de. Madem dağıttık burayı toplayalım.
Oo bura çok la.
Ona elli yazayım ya.
yüz elli desek ya.
elli buna yaz.
elli ona yazdım.
Tamam.
üç, dört.
Tam ona da üç yüz şey iki yüz yazdım.
dört, dört sprey boyamız var, iki yüz yaz ona da.
Kaç yazdım? üç yüz. iki yüz yazdım.
Ölü fiyat bak yine.
Aynen öyle, öyle fiyatlar mı olur ya?
Bakınız.
yüz de ona yazıyorum.
Yok yüz değil. yüz buna, elli zincirine elli buna, iki yüz de buraya yaz baba. Yazdın mı?
Yazdım. İki çift hep zincirler.
Aynen. Şöyle.
Yani iki paket artık yani. Oo benimki iki yüz lira oğlum, sıfır o harbiden.
Babacım kaç eder? iki yüz lira buna yaz. Sıfır bu.
üç yüz elli.
Yani gel sana şunun içini çek. Tiner miner var orada. <laughs> Sana buraya da bir yüz lira yaz Yasin.
Şey ne yazacağım?
Yani ıvıra zıvıra da yüz lira yaz.
Ivır zıvır da yüz yüz elli.
Kaç para Yasin?
Toplayayım mı?
Topla baba. Kaç para?
Nasıl la?
otuz üç bin.
Kaç para Yasin? Onu onu bacını sikeyim.
Bir C G parası.
Oha lan. Bir C G alamam altı C.
Bir C G parası.
C G
Sıfır araba mı?
iki bin şey iki bin on dört model falan alırsın.
yetmiş seksen binde. Yıkık.
Yıkık dökük bir şekilde alınır.
Yıkık dökük bir şeyler alırsın. Görüyorsun değil mi usta?
otuzda C G varsa ben alayım.
Bak garajdaki malzemelerin temizliğini güzelliğini çek. Yaz babam beş bin liradan E G altı yüz elli yaz oraya.
Tabii ki.
otuz yedi bin lira.
Ha otuz yedi al.
Ana.
üçte koy kırk bin liraya al.
Bak.
C G alamam.
Tamam bir C G para çıktı iki bin on sekiz C G işte.
Ümit, Ümit Mirage'ye ölü fiyat çektim üç bin beş yüz dedim. Bak onun önündeki açma kapama maşası bir buçuk milyar sadece.
Doğru diyorsun. Vallahi öyle.
O zaman arkadaşlar biz buraları toparlayacağız. Bugünkü videomuz bu kadar. Sizleri seviyoruz. Kanalımıza like atmayı unutmayın. Köküş Gamer, Köküş Garage'a abone olun. Samet Şahin'e abone olun. Gelen bize yardıma gelen Yasin kardeşime ve Samet Şahin arkadaşıma teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bay bay.